Bak bu olur. İş için evden çıktı ama bir daha geri dönmedi. Bak bu izlenir. Açalım.
911, what's your emergency?
Dur dur, bunu açıyoruz dur. Kelly Bruce.
18 yaşındaki Kelly Bruce, Traverse City, Michigan'da yaşıyordu. Traverse şehrine devlet üniversitesine okumak için gelmişti.
Tamam.
Eğitimine ek olarak üniversite hayatını maddi olarak destekleyebilmek için Beach Condominiums Oteli'nde servis personeli olarak çalışıyordu.
Güzel.
Traverse City seyrek nüfuslu bir kasaba olduğu için birçok yerli Kelly'yi tanıyordu. Ancak hiç kimse birilerinin herhangi bir nedenle bu öğrenciye zarar vermek isteyeceğini
Ama güzel kızmış ya. Gerçekten güzel. Yalan yok. Allah var güzel.
düşünmüyordu. 16 Şubat 1998'de Kelly'nin iş yerinde her zaman olduğu gibi gece vardiyası vardı.
Ya ne çocuğu baba?
O gün iş
En az 25 vardır ya. Ne çocuğu ya? Çocuk diyor. Çocuk olur mu lan? Yani bu en baba 23-24. Çocuk olur mu?
zarar vermek isteyeceğini düşünmüyordu. 16 Şubat 1998'de
Kaç yaşındaymış? Dur bakayım. Allah Allah. 18.
18 yaşındaki Kelly Bruce,
Bu nasıl 18 lan? Olgunlaşması bitmiş. 23-24 gösteriyor. Nasıl 18? Bu nasıl 18? En az 35. Tabii lan 25-30 duruyor. Ne 18 ya?
Traverse City, Michigan'da yaşıyordu. Traverse şehrine
Videolar kurgu mu acaba ya? Yani bana hafiften kurgu gibi geldi ya bu video. Vallahi. Bu video bana kurgu gibi geldi. 18 imkanı yok. Yani bunun 18 olmasının imkanı yok baba. Yalan. Yalan. Ne 18'i baksana ya. Yani şu an Lens'te taratsam baba, Google'la taratsam yani bunun yani yaşı 25-30 çıkacak. Yani Google taratsam bu fotoğrafı bana diyecek ki 25-30. Ne diyecek başka?
18 yaşındaki Kelly Bruce, Traverse City, Michigan'da yaşıyordu. Traverse şehrine devlet üniversitesine okumak için gelmişti. Eğitimine ek olarak üniversite hayatını maddi olarak destekleyebilmek için Beach Condominiums Oteli'nde servis personeli olarak çalışıyordu.
Tamam. Güzel.
Traverse City seyrek nüfuslu bir kasaba olduğu için birçok yerli Kelly'yi tanıyordu. Ancak hiç kimse birilerinin herhangi bir nedenle bu öğrenciye zarar vermek isteyeceğini düşünmüyordu. 16 Şubat 1998'de Kelly'nin iş yerinde her zaman olduğu gibi gece vardiyası vardı.
16 Şubat 98.
O gün iş yerinde tamamen yalnızdı ama bu onu korkutmuyordu. Çünkü bu onun için sıradan bir iş günüydü. Genç öğrenci bu vardiyanın onun son vardiyası olacağını ve bir daha asla eve gidemeyeceğini hayal bile edemiyordu. Ertesi sabah başka bir personel otele geldi ve hemen binanın arka odasında bir ışığın açık bırakıldığını fark etti. Her şeyin yolunda olup olmadığına bakmak için içeri giren çalışan korkunç bir manzarayla karşı karşıya kaldı. Arka odanın zemininde çok fazla kan vardı.
Neymiş?
Odanın duvarlarında ve tavanında bile kan lekeleri vardı.
Oo.
Arka odanın içinde biraz daha yürüyen çalışan yerde Kelly Bruce'un vahşice darp edilmiş cansız bedenini gördü.
Ah ya, yazık günah.
Bu keşfin
Kim öldürdü acaba lan?
ardından hiç vakit kaybetmeden hemen polisi aradı. Olayla ilgili soruşturmayı devralan polis memurları birkaç gün boyunca olay yerini incelerken tıp uzmanları da Kelly'nin cansız bedeni üzerinde otopsi yaptı. Otopsi sonuçları ölüm nedeninin çok sayıda ağır yaralanma ve yoğun kan kaybı olduğunu gösterdi. Öğrencinin cansız bedeninde toplam 19 ayrı derin yara bulundu. Ayrıca kafatasında birkaç kırık, boyun, göğüs, karın ve kalça leğen kemiğinde ciddi yaralanmalar vardı.
19. Oo, sağlam yeri kalmamış ki. Delik deşik olmuş bu. Sağlam yeri kalmamış. Nasıl bir darpsa. Her yeri gitmiş. Yazık günah ya. Bu güzelliğe kim kıyar lan? Maşallah. Rabbim ne güzel yaratıyor ya. Şu kaşa göze bak maşallah maşallah. Yani bu kıza kıyılır mı lan? Yani gerçi tüm kadınlara kıyılmaz. Şiddete karşıyım ama yani bu kadın güzelmiş. Allah rahmet eylesin.
Otopsi sonuçları ve polis tarafından bulunan deliller karşılaştırıldığında failin kızı 3 farklı ütü kullanarak darp ettiği ortaya çıktı.
Ütüyle bir de.
Suçlu genç öğrenciye o kadar sert vurmuştu ki demirlerin plastik kısımları küçük parçalara ayrılarak odanın her yerine dağılmıştı.
Caniymiş lan bu. Ütüyle vuruyor bir de. Tam cani.
Ütülerden birinin kablosu Kelly'nin cansız bedeninin boynuna sıkıca sarılmıştı. Bu da failin onu bu şekilde boğmaya çalıştığı anlamına geliyordu.
Cani çıktı.
Tıp uzmanları ayrıca kızın cansız bedeninde bir başka ağır yara daha buldu. Hayatını kaybeden Kelly'nin cinsel organına metal bir çubuk sokmuştu.
Aa!
Yakışık olmadı ya. Ne yapıyor oğlum bu? Metal falan filan soktu diyor. Allah Allah.
Bu çubuk leğen kemiğinden 5 santimetre içeri girmiş ve kemiği kırmıştı. Otopsi yapan tıp uzmanları failin bu metal çubuğu kurbanın vücuduna bu kadar derine sokmak için büyük olasılıkla bir çekiç ya da benzeri bir nesne kullandığına inanmıştı.
Allah akıl fikir versin ha.
Otopsi çalışmasına göre Kelly bu yaralanma sırasında hala hayattaydı.
Hayatta mı?
Adli tıp uzmanları bu cinayetle ilgili iki önemli ayrıntıya daha dikkat çekti.
Ölmemiş.
Hayatını kaybeden kızın göğüs kısımlarına failin elleri tarafından kasıtlı olarak kan bulaşmıştı. Ayrıca Kelly'nin vücudunda failin botlarının tabanından çıkan kanlı ayak izleri görülüyordu. Bu kanıtlar failin kurbanını ayaklarıyla tekmelediği ya da ayaklarıyla cansız bedeninin üzerinde durduğunu göstermekteydi. Her iki durumda da işlenen suç kesinlikle çok vahşiceydi. Polis bu vahşet seviyesinin fail ile kurbanı arasında herhangi bir ilişki olduğunu gösterdiğine inanıyordu.
Vahşi tabii.
Meydana gelen suçun bir tesadüf olmadığına ve failin kurbanı hakkında önceden bilgi sahibi olabileceğine inanıyorlardı.
Demek ki bir tanıdığı bu. Belli oldu. Demek ki bu yakından bir tanıdığı baba. Planlı, planlı olmuş.
Kelly'nin ölüm haberi ailesi için büyük bir trajediydi. Kasabanın tüm sakinleri bu olay karşısında şok olmuştu. Çünkü daha önceden yaşadıkları bölgede böylesine vahşi bir olay yaşanmamıştı.
Evet.
Kasaba sakinlerini en çok korkutan şey bu acımasız suçlunun dışarıda serbest dolaşıyor olmasıydı ve sokaktan geçen herhangi birisinin potansiyel katil olabileceğiydi. Polisin görevi bu failin kimliğini mümkün olan en kısa sürede tespit etmekti.
Yok, gelmiyor.
İlk olarak failin Kelly'nin tanıdığı biri olabileceğinden şüphelendiler.
Tamam.
Çünkü Kelly'nin aldığı yaralar katilin suçu işlemek için kişisel nedenleri olduğunu gösteriyordu. Olayı araştıran dedektifler Kelly'nin çalıştığı otelin içinde hiçbir güvenlik kamerası olmadığını keşfetti. Bunun nedeni 90'lı yılların sonları olması ve Traverse gibi küçük şehirlerde güvenlik kameralarının henüz nadir bulunmasıydı.
Hayda.
Dedektifler otel
Kapatsınlar bu oteli ya. Nasıl kamera yok kardeşim? Bir otelde nasıl kamera olmaz? Kapatsınlar oteli ya. Saçmalığa bak ya. Kamera bile yok.
çalışanları ve otelin misafirleriyle görüştüler. Ancak soruşturma için bir bilgi elde edemediler. Olay yerinden alınan kan ve parmak izi örneklerinin analizi, örneklerin sadece ölen öğrenciye ait olduğunu ortaya koydu. Dedektifler, failin parmak izlerini gizlemek için otelin arka odasından aldığı eldivenleri kullandığı sonucuna vardı. Katile ait doğrudan biyolojik bir kanıt henüz bulunmamış olsa da olay yerinde çok önemli bir ipucu daha vardı.
Yok.
Bu ipucu failin ayakkabı tabanındaki kanlı ayak izleriydi. Dedektifler bu ayakkabı izlerini daha görünür kılmak için özel bir kimyasal kullandılar.
Failin ayakkabı markasını tespit etmek amacıyla bu ayakkabı izlerinin fotoğraflarını tüm yerel ayakkabı mağazalarına gönderdiler. Bunu yaparken Caterpillar marka ayakkabı giydiğini
Kate. Kate marka bot giymiş.
keşfettiler. Bu keşif dedektifleri Kelly'nin katilinin tamir işiyle uğraşan bir kişi olabileceği fikrine götürdü. Çünkü Amerika'da tamir işçileri
Hı hı. Hep bu bot. Başka bu tip yok zaten. Hep bu tip bot yapıyor.
genellikle bu marka ayakkabıları kullanıyordu.
Hı hı.
Bu varsayımı otel çalışanlarıyla paylaştıktan sonra dedektifler bu otelde çalışan kadınlardan şüpheli bilgileri aldılar. Bu otelde kadınlara karşı genellikle kaba davranan bir asansör tamircisinin çalıştığını öğrendiler. Dedektifler bu asansör çalışanıyla görüştüler ve suç gecesi otelde olmadığına dair kanıtları olduğunu gördüler. Dedektifler bu şüphelinin geçmişini detaylı bir şekilde araştırdıktan sonra Kelly'nin cinayetiyle ilgili herhangi bir şekilde ilgisi olmayacağına karar verdiler.
Kim yaptı o zaman?
Dedektifler günlerce kasabanın yerel sakinlerini sorgulayarak cinayetle ilgili şüphelileri tespit etmeye çalıştılar. Ancak hiçbir sonuç alamadılar. Kelly'nin katilinin cezadan kaçmak için kasabayı çoktan terk etmiş olabileceğine dair endişeleri vardı. Soruşturma taktiklerini değiştirmeye ve olay yerinden elde edilen kanıtları incelemeye daha fazla odaklanmaya karar verdiler ve bu olumlu sonuçlar verdi. Suç mahallinde bulunması çok garip olan bir kanıt buldular. Bu delilin bir araba ya da bisiklet lastiğine hava basmak için kullanılan lastik sübap göbeği yani sibop olduğu ortaya çıktı. Dedektifler bu siboba yapışmış kısa bir saç teli olduğunu fark etti. Bu saçı DNA testi için göndermek istediler. Ancak ortada bir sorun vardı. Buldukları saçın kökü kopmuştu ve bu da DNA testi yapılmasını imkansız hale getiriyordu. Faili bulma umudunu yitirmeyen dedektifler olay yerindeki ayakkabı izlerinin soruşturmalarında ana kanıt olarak kalacağına inanıyorlardı. Failin ayakkabı izlerinin fotoğraflarını medyada yayınladılar ve büyük bir basın toplantısı düzenleyerek şehir halkını bu soruşturma için yararlı olabilecek her türlü bilgi vermeye çağırdılar. Ertesi gün bölge sakinlerinden biri polis merkezini arayarak önemli bir bilgi verdi. Arayan kişi önceki gün yerel bir lastik dükkanındayken iki çalışan arasında geçen garip bir konuşmaya kulak misafiri olduğunu söyledi. Bu tanığa göre lastik dükkanı çalışanlarından biri şöyle demişti: "Evet, o ayakkabıların onda olduğunu biliyorum ve bugün işe gelmemiş olması oldukça garip." Bu bilgiyi alan dedektifler derhal lastik dükkanındaki çalışanlarla görüştü ve iki çalışan arasındaki konuşmanın 25 yaşındaki Kevin Holzer hakkında olduğunu öğrendi. Kevin, o lastik dükkanının çalışanı ve sahibinin ise oğluydu. Ayrıca dedektifler Kevin'in ölen öğrencinin çalıştığı otelde bir oda kiraladığını öğrenmişti. Polis memuru Kevin'i suçtan bir gün sonra otel bölgesinde gördüğünü hatırlamış ve hatta onunla tanık olarak görüşmüştü. O gün polisle konuşurken Kevin sakin davranmış ve yaşanan suçla ilgilenmemişti. Bu yüzden poliste herhangi bir şüphe uyandırmamıştı.
Ya.
Kevin'in iş ayakkabılarının markasının failin ayakkabılarının markasıyla aynı olduğu bilgisi soruşturmadaki ilk ciddi
Çıktı. Ortaya çıkıyor. Kaçış yok. DNA var kardeşim. DNA örneği.
Yani her şey çıkıyor.
İpucuydu. Lastik dükkanı çalışanları polise oteldeki cinayet haberinden sonra Kevin'in işe gelmeyi bıraktığını söyledi ve bu gerçek elbette ona karşı olan şüpheleri daha da güçlendirdi.
Oo. Evet.
Soruşturmanın bu noktasında olay yerinde bulunan Sibop <clears throat> önemli bir kanıt haline geldi. Dedektifler Sibop'un genellikle lastikçilerin ayakkabı tabanlarına sıkıştığını, dolayısıyla olay yerinde Kevin'in ayakkabısının tabanından düşmüş olabileceğini düşündü.
Ya.
Polisin elde ettiği tüm yeni kanıtlar Kevin'in Kelly'nin cinayetine karıştığını gösteriyordu. Bu yüzden onu acilen sorgulamaları gerekiyordu.
Evet. Bakalım niye öldürdü.
Elde edilen yeni kanıtlar sayesinde Kevin'in nerede olduğunu öğrenmeye çalıştılar. Ama kimse Kevin'in nereye kaybolduğunu bilmiyordu. Kevin'in arkadaşları ve tanıdıkları polise onun davranışlarında daha önce hiçbir tuhaflık fark etmediklerini söylediler. Kevin bir otel odası kiraladığı için dedektifler otel resepsiyonundan odanın anahtarını isteyerek Kevin'in kişisel eşyalarını kontrol etme fırsatı buldular.
Tamam.
Odasında detaylı bir arama yapan dedektifler şüpheli bir şey bulamadılar.
Bulamadım.
Herhangi bir biyolojik kanıt veya kan izi aramak için odanın lavabosundaki tahliye borularını bile kontrol ettiler.
Ee,
Ancak bu da sonuç vermedi. Dedektifler Caterpillar marka botları Kevin'in kiralamış olduğu otel odasında bulamadılar. Dedektiflere göre Kevin gerçekten de öğrenciyi öldürmekten suçluysa bu ayakkabıları mutlaka bir yere atmış ya da saklamış olmalıydı.
evet.
Kevin'in odasında bulunan eşyaları arasında onu Kelly'nin cinayetiyle ilişkilendirebilecek hiçbir şey yoktu.
Yok.
O sırada ise polis ekiplerinden gelen yeni bir bilgi vardı. Polis ekipleri Kevin'in yerini tespit etmeyi başarmıştı. Kevin'in sahte bir isim kullanarak Chicago'ya giden bir trenle ayrılmaya çalıştığını öğrendiler.
Tamam.
Polis memurları onu tren istasyonundayken yakalamayı başardı. Polis tarafından hemen sorguya götürülen Kevin, Kelly'nin cinayeti hakkında polisle konuşmayı ve işbirliği yapmayı reddetti ve hemen kendi kişisel avukatını tuttu. Ne yazık ki polisin o noktada onu tutuklamaya hakkı yoktu. Çünkü ona karşı ellerinde hiçbir fiziksel kanıtları da yoktu. Buna rağmen Kevin'in davranışları onu bu soruşturmanın tek ve baş şüphelisi haline getirdi. Dedektifler daha fazla ipucu bulmak için polis kayıtlarını incelemeye karar verdiler ve bazı korkutucu bilgilere ulaştılar. Kelly'nin öldürülmesinden 3 hafta önce başka bir şüpheli suçun işlendiğini öğrendiler. Akşam geç saatlerde Tracy adında yerel bir kadın evine dönerken kimliği belirsiz bir adamın saldırısına uğramış, bir ara sokakta sürüklenmiş ve acımasızca şiddete maruz kalmıştı. Tracy, mucizevi bir şekilde ölü numarası yaparak hayatta kalmayı başarmış, ardından fail ise olay yerinden kaçmıştı. Tracy, kendisine saldıran adamın görünüşünü hatırlamıyordu ve saldırının nedenini bilmiyordu. Suça ilişkin tek kanıt, failin karda bıraktığı ayakkabı izlerinin bir fotoğrafıydı. Bu suçtan elde edilen ayakkabı tabanı izine göre dedektifler failin ayakkabılarının K-Swiss marka spor ayakkabı olduğunu tespit etmişti.
Bu bilginin soruşturmada önemli bir keşif olduğu ortaya çıktı. Çünkü Kevin'in kiraladığı odada yapılan arama sırasında polis memurları birkaç çift ayakkabısını karakola götürmüştü. Bu ayakkabılardan bir çiftinin ise K-Swiss marka spor ayakkabı olduğu ortaya çıktı. Dedektifler bu ayakkabıları laboratuvar incelemesine gönderdiler ve kısa süre sonra şok edici sonuçlar aldılar. Tıbbi uzmanlar Kevin'in spor ayakkabılarında küçük kan damlaları buldular. Laboratuvar analizleri kan örneklerinin Tracy'ye ait olduğunu belgeledi. Bu keşif polise Kevin'i tutuklamak için yasal bir neden sağladı. Kevin tutuklanmış olmasına rağmen yine de polisle konuşmayı reddediyordu. Ama dedektifler bu noktada pes etmemek için oldukça kararlıydılar. Artık otelin suç mahallindeki önemli bir kanıtı kontrol etme fırsatına sahiptiler. Sibop'ta bulunan saç teli kök kısmının olmaması nedeniyle normal DNA analizine tabi tutulmamıştı. Ancak bu durumdan bir çıkış yolu bulunmuştu. Polis tarafından bulunan saçın kök kısmı olsaydı adli tıp uzmanları normal DNA çekirdek incelemesi yapabileceklerdi. Saç kökünün bulunmaması nedeniyle adli tıp uzmanları o zamanlar yeni olan mitokondriyal DNA yöntemini kullandılar. Mitokondriyal DNA, adli tıp uzmanlarının çok az biyolojik materyal içeren kanıtlardan bilgi çıkarmasına olanak tanır. Bu tür DNA analizinde adli tıp uzmanlarının saç kökünü kullanmasına gerek yoktu. Kevin tutuklandığı için adli tıp uzmanları delilleri kafasında bulunan saç örneğiyle karşılaştırma fırsatı buldu. Bu incelemenin sonuçları Kevin'in saçının otel suç mahallinde bulunan saçla eşleştiğini gösterdi. Bu da dedektiflere onu aynı anda iki suçla birden suçlamak için kanıt sağladı. Olaydan bir yıl sonra 1999 yılında Kevin Holzer duruşması gerçekleşti.
Tamam.
Avukatları tıp uzmanları tarafından yapılan mitokondriyal DNA analizinin gerçek bir kanıt olmadığını, çünkü bu inceleme yönteminin o dönemde tam olarak anlaşılmadığını ileri sürdüler. Ancak yargıç Kevin'in avukatlarının iddialarını geçerli bulmadı. Mahkeme Kevin Holzer'ı Kaylee Bruce'u öldürmekten ömür boyu hapis cezasına çarptırırken Tracy'ye saldırmaktan da 12 yıl hapis cezası verdi. Kevin işlemiş olduğu her iki suçu da kabul etmedi. Gerçekleştirdiği saldırılarının nedeni ise hala bilinmiyor.
Ömür boyu yedi.
Dedektifler Kevin tarafından işlenen suçların cinsel nedenlerden dolayı olduğuna inanıyor. Bugün itibariyle 51 yaşındaki Kevin Holzer, Michigan Eyalet Hapishanesi'nde ömür boyu hapis cezasını çekmektedir.
Güzel videoydu.
Bu
Ama söylese daha iyiydi yani. Niye öldürdü? Ne sorunu var? Neden böyle bir şey yaptı? Söylememiş. Söylese daha iyiydi tabi ama ömür boyu hapis yedi. Güzel videoydu. Böyle videoları seviyoruz. Tamam. Başka? Başka?